Değerli jüri üyeleri, ben veteriner hekim Doktor Müjgan Çevik Aksay, aktif klinisyenlik yapıyorum. Kendime ait bir muayenehanem var. Aynı zamanda farmakoloji toksikoloji doktorasına sahibim ve fitoterapi ile ilgilenmekteyim. Buraya başvurudaki amacım meslektaşlarımın da uyguladığım ve olumlu sonuçlar aldığım çalışmamla, programımla ilgili haberdar olmaları, onların da bilgilenmelerini hedefliyorum. Projem nedir? Projemde tek tip hastalığı olan hayvanlara biz mesela kalp yetmezliği olana kalp yetmezliği diyeti vererek, böbrek hastasına böbrek diyeti vererek sorunlarını çözmeye çalışırız. Genelde biz veteriner hekimler diyet değişikliği ile tedavide başarılar elde ederiz. Ancak birkaç hastalığı bir arada olan hayvanlarda ise fitoterapide kullandığımız bitkileri de ekleyerek tek bir diyetle hareket edemeyiz. İşte bu noktada ev diyetleri hazırlayıp fitoterapik ürünlerle birleştiriyorum. Teşekkür ederim.